İkinci günde gerçekten sabah itibariyle çok yoğun bir şekilde ve düne göre daha bir yoğun katılımcıyla buluşmaya başladık. Standımızda çok ciddi bir ilgi gösteriyorlar sağ olsunlar. Hem enerji sektöründen hem de farklı Antalya bölgesi tabii çok doğal otel işletmeleri de oldukça ziyaret ediyorlar ve otellerindeki iklimlendirme, havalandırma konularıyla ilgili SCADA güvenlik konularında oldukça güzel sorular ve talepler aldık. O anlamda hani enerji sektörünün kalbinin attığı bir fuarda bu tarz müşterilerimize de dokunuyoruz. Güzel toplantılar yapıyoruz. Enerji sektöründen de oldukça önemli işletmeler Ankara'dan, Bursa'dan, Isparta'dan, Burdur'dan birçok firmayla burada görüşme şansına sahip olduk. Belediyeler, kamu hizmetlerinden de gelen müşterilerimiz oldu. Özellikle sular idaresi anlamında önemli görüşmelerimiz oldu ki kamuya hizmet eden bu firmaların siber güvenlik konusundaki ihtiyaçlarını, şartnamelerinde bu konuları nasıl anlatmaları gerektiğine kadar çok detaylı konuşmalarımız oldu. Çok keyifli geçiyor. Bugün de gerçekten çok verimli geçtiğini söyleyebilirim.
Aslında bu soruya tümden gelerek başlayalım. Siber güvenlik neden önemlidir? Siber güvenlik tesislere, insanlara geri dönülemez, geçici süreli veya çok büyük zararlar verebilir. Enerji sektörü adına da baktığınız zaman enerji sektöründe geri dönülemez, çok büyük zararların karşılığı çok büyük maddi karşılık demektir. Çünkü dünyamız gitgide elektriğe bağımlı bir hale gelmekte. Kullandığımız bütün sistemler elektrikle çalışmakta. Sadece elektrik yönünden baktığınızda dahi elektrik sistemlerinde meydana gelebilecek bir zafiyetin, durmanın, üretim durmasının, üretim kaymasının, dağıtımda manipülasyonun geri dönülemez zararlar açacağı çok açık.
İkinci günün yorgunluğunu şu an hala üzerimde hissediyorum ama ekibimle gerçekten güzel bir aktivite geçirdik. Bugün oldukça güzel firmalar standımızı ziyaret ettiler. Enerji sektörünü önemli, kıymetli müşterileriyle bir araya geldik. Eş zamanlı birçok toplantı yapma şansı bulduk ve güzel projeleri yakaladığımızı düşünüyorum. Üçüncü günde de umutluyuz ve güzel müşterilerle tekrar buluşacağımızı düşünerek bugünlük bu kadar.